İbrahim Karagül, İç işgalciler, sömürge artı Türkiye düşmanı vatan hainisiniz. Tarih, coğrafya, bu siyasi genetik sizi ezip geçecek. Türkiye'de çok ciddi bir iç işgalci cephe var. Biliyorum ağır bir ifade ama her şeyi yerli yerinde tanımlayınca, üzerindeki boyayı kaldırınca, örtülü kimlikleri ayıklayınca ortaya böyle bir gerçek çıkıyor. Vesayetçi demek yetmiyor. Bu vesayetin de ötesi bir şey artık. Çünkü ülkemizin bir başka gücün himayesinde olmasını da yeterli bulmuyorlar. Bu yüzden açık müdahale, doğrudan saldırı yürütüyorlar. Terörle bu siyasi oluşumların arasında bir bağ var. Hepsini aynı akıl, aynı irade yönetiyor. Bu cephe Amerika ile Avrupa ülkeleriyle, Rusya ile, Çin'le, İsrail'le, bazı Arap rejimleriyle, çok uluslu şirketlerle, küresel sermaye ile, bilinen her güçle ortaklık kurup Türkiye'yi durdurmaya çalışıyor. Terör örgütleri bu alanda ihaleler alıyor, bazı siyasi partiler ve siyasi oluşumlar bu alanda iktidar pazarlıkları yapıyor. Bazı büyük şirketler alanı iyi gelir getiren yatırım aracı görüyor. Bazı entelektüel çevreler, bazı medya grupları ve mensupları bu alanı ucuz pazarlıkların yürütüldüğü bir alan olarak kullanmayı seçiyor. Ve bakıyoruz bütün bunların arasında bir bağ var, bir ilişki var, bir dayanışma var. Bakıyoruz bütün bunların arasında bir akıl var, bir irade var, bir güç var, bir çok uluslu koalisyon var. Yerli olana, Türkiye'li olana savaş açıyorlar. Yerli olana, Türkiye'li olana, bu toprakların siyasi genetiğine, hafızasına, hatırasına, özgür geleceğine karşı kıyasıya bir savaş yürütüyorlar. Eskide kalmak, korunmaya muhtaç olmak, bir başka güce sığınmak, himaye edilmek, cesareti ve coşkuyu engellemek, meydan okumayı durdurmak ana ilkeleri. Bu tavırlarının sebebi sadece korku değil. Siyasi kimlikleri, idrakleri, ruhları böyle. Çünkü öyle yetiştirildiler. Yıllarca Türkiye içinde öyle korundular. Bu amaçla bugünler için bekletildiler. Bu bir kimlik, kişilik meselesi. Truva atları, İngiliz Gurkaları. Aslında onlar birer yabancı. Kendilerini bu ülkeye ait hissetmiyorlar. Ankara'dan çok Londra'nın, Washington'ın, Brüksel'in, Moskova'nın, bazı Arap rejimlerinin, Tel Aviv'in çıkarlarını, beklentilerini önceliyorlar. En kritik zamanda sahaya sürülüyorlar. Meydana çıkıp atıp tutuyorlar, tehditler savuruyorlar. Bu bir kimlik, kişilik meselesi. Ülkeyi, milleti, bu toprakları sevmiyorlar. Tepeden bakıyorlar, cahil muamelesi yapıyorlar, sürekli buyruklar yağdırıyorlar. Ama Türkiye, milletimiz ayağa kalkıp dünyayı sarsan yeniliklere imza atınca, onlara başkalarının sesi muamelesi yapınca da deliye dönüyorlar. Onlar aslında Türkiye içindeki Truva atları, İngiliz Gurkalarıdır.
Libya'da, Ayasofya'da, Suriye'de, PKK ile savaşta her milli meselede Türkiye'nin karşısında durdular. Türkiye'nin milli mücadele adına attığı bütün adımlara karşı çıktılar. Ülkemizin, milletimizin, vatan evlatlarının Suriye'deki terörle mücadelesine karşı durdular. Libya'da dünyanın denklemini değiştiren başarıya karşı çıktılar. Savunma sanayindeki yükselişe karşı çıktılar. Savaş tarihini değiştiren SİHA'lara karşı çıktılar. İç güvenlikteki başarıya, terörle mücadeleye karşı çıktılar. Ekonomik darbeye yönelik direnişe karşı çıktılar. Ayasofya'nın açılmasına karşı çıktılar. Sultanahmet'te müze yapılsın diyecek kadar pervasızlaştılar, çirkinleştiler, Türkiye'nin aklına ve hafızasına saldırdılar. Onların aslında siyasi kimlikleri yok. Kim hangi boyayla boyamışsa o renkte oldular. Kimi CHP'li, kimi İYİ Partili, kimi muhafazakar, kimi İslamcı, kimi liberal, kimi solcu. Ama hep aynı çatı altında durdular. PKK ile terörle açık gizli ortaklıklar kurdular. Cephe aynı zamanda İslamofobiktir. Küresel ölçekte İslam'la savaş doktrininin Türkiye'deki uzantısıdır. Ya da o küresel akılla işbirliği içindedir. Gezi olaylarından bu yana iki eksen arasındaki çatışma çok daha belirginleşmiş, çok uluslu eksenin müdahaleleri çok daha agresifleşmiş, buna karşı Türkiye ekseni tam bir milli direnç haritası oluşturmayı başarmıştır. Dışarıdan çevreleme ve içeriden kuşatma diye yeni kavramlarımız var. Çok uluslu müdahale ve iç işgalci gibi tanımlanmış tehditler var. Bu iradenin de, cephenin de hedefi Türkiye. Sinsi sinsi, başka başka kimlikler altında her alanda örgütlenen, siyasetten medyaya, sermayeden sivil alanlara kadar yayılan bir iç işgalci yapı bu. İYİ Parti, Saadet ve CHP'nin vatanseverleri bu iç işgalci cepheden ayrılmalı, bir an önce Türkiye ekseninde yerini almalı. Bizler 1000 yıldır aynı güçler koalisyonuyla savaşıyoruz. 15 Temmuz'da bu ülkenin Milli Meclisi'ni bombalayanlarla bugün Libya operasyonuna karşı çıkanlar aynıdır. 15 Temmuz'da Erdoğan'ı öldürmeye kalkışanlarla bugün PKK ile ortak çalışanlar aynıdır. 15 Temmuz'da Türkiye'yi durdurmaya çalışanlarla bugün Erdoğan'ı ve Türkiye'yi zora sokmaya çalışanlar ortaktır. Hepsinin arkasında aynı güçler koalisyonu vardır. Çünkü bu koalisyon Anadolu'da, coğrafyada 1000 yıldır mücadele ettiğimiz güçlerdir, güçler koalisyonudur. Hepsi eriyip gidecek. Gurka olmaktan, vesayetçi olmaktan, tetikçi olmaktan başka hiçbir sözleri, Türkiye için hiçbir üst hedefleri yok çünkü. Dünyayı okuyamıyorlar, bugünü ve geleceği okuyamıyorlar.
Süper gücün doğuşu bu. Tarih onları ezip geçecek. 50 yıl önceki dünyanın güç haritasına göre pozisyon alıyorlar. O söylemi kullanıyorlar. Çünkü 50 yıl önce konumlandırılan yerde duruyorlar. O damarı temsil ediyorlar. Oysa dünya değişti. Tarih değişti. Türkiye değişti. Çok büyük bir güç ortaya çıktı. Bir süper gücün doğuşuna tanık oluyoruz. Artık Doğu da Batı da Türkiye'nin bu yükselen gücünü gördü. Sadece onlar göremedi. Ama onlar 50 yıllık cümleler kursalar da Türkiye sadece bu coğrafyada 1000 yıllık sözlerle, akılla, coşkuyla hareket ediyor. Dünya bir süper gücün doğuşuna tanık olurken karşı çıktıkları her şey gerçek olacak. Tarih onları ezip geçecek. Çünkü Türkiye durdurulamaz. Vatan hainleri tarih yapamaz. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Darbe girişimiyle alakalı İstinaf Mahkemesi, FETÖ'cü sanıklara verilen cezaların tamamını onayladı. 15'i ağırlaştırılmış müebbet olmak üzere 61 FETÖ'cünün cezası kesinleşmiş oldu. İnsan hafızası çabuk unutuyor ama bu darbe girişimlerini unutmamak lazım. Çünkü yakın tarihte neler yaşandığı bazen gözden kaçabiliyor. 7 Şubat 17-25 Aralık MİT tırları FETÖ'nün seçilmiş meşru hükümeti devirmek için yaptığı darbe girişimleriydi. Eğer başarılı olsalardı bugün bambaşka şeyler konuşacaktık. Başkan Tayyip Erdoğan liderliğinde çok şükür devletimiz bu darbe girişimlerini bertaraf etti. Bugün Libya'da, Suriye'de önemli işler yapıyoruz. FETÖ'cüler yurt dışında hala kara propagandalarına devam ediyorlar. Her türlü yalanı söylüyorlar, Türkiye aleyhine faaliyet yürütüyorlar. Bir FETÖ'cü fırsat bulduğunda her türlü ihaneti yapar. İçeride pişmanız, üzgünüz demelerine aldırmayın. Fırsat bulduklarında aynı ihanetleri yapmaya devam edeceklerdir. Çünkü bunların genlerinde vatan millet bilinci yok. Vatanını milletini seven biri asla ihanet etmeyi düşünemez. Bakın, bir FETÖ'cünün geçmişte yaptıklarından dolayı biz de hata yaptık dediğini duymadım. Dostlar alışverişte görsün kabilinden bir iki yorum yapan var ama onlar da 15 Temmuz kurgudur diyorlar. 251 insanımızı katleden FETÖ'cü pilotların itirafları ortadayken bile sorumluluk almıyorlar. Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde Türkiye'yi kötülemeye devam ediyorlar. FETÖ'nün 17 Aralık kumpası, hükümeti yargı eliyle devirmek için yapılan bir darbe girişimiydi. FETÖ, devletin tüm kurumlarına sinsice sızdı, o kurumlar arasında yargı da vardı. Gerçek yüzünü 17 Aralık 2013 tarihinde gösterdi. Bu tarih FETÖ'nün seçilmiş meşru hükümete karşı yürüttüğü operasyonların başlangıcı kabul edildi. Firari savcılar Celal Kara ve Mehmet Yüzgeç o dönem İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kadrosundaydı.
Her iki savcı 3 ayrı soruşturma yürütüyordu. Koordinasyonuysa bir başka firari Zekeriya Öz yapıyordu. Dönemin İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı'nın bile haberi yoktu. FETÖ'cülerin ihanetlerini asla unutmayın. Tek FETÖ'cü bile kalmayana kadar mücadeleye devam. Devlet tek FETÖ'cü bile kalmayana kadar mücadeleye devam. Devletin içinde bir FETÖ'cü varsa o bile çok fazladır. Cem Küçük, Türkiye.